Herkese merhaba çocuklar. Bu dersimizde toplama işleminde tahmin stratejilerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Çocuklar, tahmin etmek adı üstünde bir tahminde bulunacağız. Fakat bunun belirli bir stratejileri var. İlk olarak bize verilen sayıyı yakın onluğa yuvarlayarak bir tahminde bulunacağız. Bu sayıları yakın onluğa yuvarlayacağız. Daha sonra toplayacağız. Tahminimiz ile gerçek sayı arasındaki farkı bulacağız bu şekilde. Tahminimiz gerçek sonuca ne kadar yakın, ne kadar uzak onu öğreneceğiz. İlk önce bu işlemde 253 ile 495 sayısının toplamı verilmiş. Bu tahmin stratejimizde yakın onluğa yuvarlayacağız. Yakın onluğa nasıl yuvarlıyorduk? Sayının birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağındaki rakam 5'ten büyük ise veya 5'e eşit ise o sayıdan büyük onluğa yuvarlayacağız. Fakat 5'ten küçük ise küçük onluğa yuvarlayacağız. 253 sayısı 250 sayısına daha yakın olduğu için 250'ye yuvarladım. 495 sayısı bakıyoruz birler basamağı 5'e eşit. Bundan dolayı ben 495'i 500'e yuvarladım. Benim tahmin sonucum 750 yaptı. Gerçek sonuç ise 748 yaptı. 750'den 748'i çıkarttığım zaman benim tahminim gerçek sonuçtan 2 fark daha fazlaymış. Yani iki sayı daha fazla bir tahminde bulunmuşum. Yakın bir tahminde bulunmuşuz. Peki bunu bir örnekle pekiştirelim. Ne yapıyorduk ilk önce? Birler basamağına bakıyorduk yakın onluğa yuvarlamak için. 122 sayısını yakın onluğu 120 yapar. Çünkü 120'ye daha yakın, 130'a daha uzak bir sayı. 348 sayısının yakın onluğu kaç? 350 sayısı olur. Bunun ikisini topladığım zaman 0, 0 daha 0, 2, 5 daha 7, 1, 3 daha 4 yapar. Benim tahmin sonucum 470. Peki gerçek sonuç kaçmış? 2, 8 daha kaç yapıyor? Veya 8'in üzerine 2 ekleyelim. 9, 10. 10'un 0'ı elde var. 1 o elde mi? Onlar basamağına ekleyeceğim. 4, 2 daha 6, 1 de elde 7 yapar. 1, 3 daha kaç yapar? 4 yapar. Burada gördüğünüz gibi benim tahminim ile gerçek sonuç aynı çıktı. Bundan dolayı daha yakın bir tahminde, hatta tahminim gerçek sonuçla aynı çıkmış oldu. Bir sonraki tahmin stratejimize geçelim. Çocuklar, bu tahmin stratejimizde ise şunu yapacağız. Yakın yüzlüğe yuvarlayarak bir tahminde bulunacağız. Yapalım. 189 sayısının yakın yüzlüğü kaç olur? Bakıyorum onlar basamağı 5'ten büyük. Nasıl yapıyorduk? Onlar basamağına bakıyoruz. Eğer 5'ten büyük veya 5'e eşit bir sayıysa onlar basamağı ne yapıyorduk? Büyük yüzlüğe yuvarlıyorduk. 189 sayısı 200'e yuvarlanması gerekir. 215 sayısı onlar basamağına bakıyorum. 5'ten küçük. O zaman küçük yüzlüğe yuvarlanır. 200'e yuvarlanması gerekir. Sonuç olarak tahmin sayım, yani tahmin toplamım kaç olması gerekir? 0 0 daha 0, 0 0 daha bir daha 0, 2, 2 daha 4. Benim tahminim 400 oldu. Peki gerçek sonuç kaçmış? 9, 5 daha kaç yapıyor? 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14'ün 4'ü elde var 1. O elde mi? Onluk kısma ekleyeceğim. 8, 1 daha 9. 1 de elde 10. 10'un 0'ı yine elde var 1. O 1'i de yüzler basamağına ekleyeceğim. 1, 2 daha 3. 1 de eldem 4. Gerçek sonuç 404 çıktı. Gerçek sonuç 404. Benim tahminim 400 çıkarttığım zaman benim tahminim 4 eksik çıkmış oldu. Tahminim gerçek sonuca 4 birim uzaklıkta çıkmış oldu. Bir sonraki bu konuyu bir pekiştirelim tekrardan bir örnekle. Tekrardan bakıyoruz. 536 sayısını yakın yüzlüğe yuvarlayalım. Onlar basamağında 3 var. 5'ten küçük bir sayı. 5'ten küçük olunca ne yapıyorduk? Küçük yüzlüğe yuvarlıyorduk. Evet, 500'e yuvarladım. 159 sayısı onlar basamağına bakıyorum. 5 var. 5'e eşit veya 5'ten büyükse ne yapıyordum? Büyük yüzlüğe yuvarlıyordum. 159 sayısının büyük yüzlüğü ise 200 olur çocuklar. Daha sonra tahminimi topluyorum. 0 0 daha 0, 0 0 daha 0, 5 2 daha 7. Peki gerçek sonuç kaçmış onu öğrenelim. 9 6 daha 9'un üzerine 6 ekleyelim. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15'in 5'i elde var 1. O elde mi? Onluk kısma ekleyeceğim. 5, 3 daha 5'in üzerine 3 ekliyorum. 6, 7 ve 8. Bir de elde 9. 5, 1 daha 6. Gerçek sonuç 695. Benim tahminim 700. Gerçek sonuçtan 5 fazla bulmuşum bu tahminimde. Bir diğer stratejimiz ise bakıyoruz basamak değerlerini kullanarak tahminde bulunma. Burada şunu yapacağız çocuklar. Birler basamağını 0 kabul edip yüzler ve onlar basamağını kullanacağız sadece. Yani 112'nin ikisini çıkartıp 110 yazacağım. 204'ün 4'ünü çıkartıp 200 yazacağım. Yani sadece yüzler ve onlar basamağını alacağım toplamada. Çünkü daha kolay olsun diye. Daha sonra da bu iki sayıyı toplayacağım. 0 0 daha 0 yapar. 1 0 daha 1 yapar. 1 2 daha 3 yapar. Benim tahminim 310 çıktı. Peki gerçek sonuç kaçmış? 4 2 daha 6 yapar. Çünkü 4'ün üzerine 2 eklersem 5 6. 1 0 daha 1 yapar. 2 1 daha 3 yapar. Sonuç olarak benim tahminim 310, gerçek sonuç 316. Bundan dolayı benim tahminim gerçek sonuçtan 6 eksik çıkmış oldu. 6 fark var aramızda. Bir sonraki Örneğimiz ise 184 ile 369 sayılarının toplamı. Peki bu sayıların basamak değerlerini kullanarak bir tahminde bulunalım hemen. Ne yapıyorduk? Sadece yüzler ve onlar basamağını alıyoruz. Birler basamağını almıyoruz. 184'ün 180'ini alacağız. 4'ü ayıracağız. 369'un 360'ını alacağız. Sonuç olarak bu ikisini toplayacağız. 0, 0 daha 0 yapar. 8'in üzerine 6 ekleyelim. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14'ün 4'ü elde var 1. O eldemi yüzler basamağına ekleyeceğim. 3, 1 daha 4. 1 de eldem 5 yapar. Benim tahmin sonucum 540 çıktı. Peki gerçek sonuç kaçmış? Onu bulalım hemen. 9, 4 daha 9'un üzerine 4 ekleyelim. 10, 11, 12, 13. 13'ün 3'ü elde var 1, 8, 6. 8'in üzerine 6 ekliyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bir de elden vardı 15. 15'in 5'i yine elde var 1. O eldemi ise yüzler basamağına ekleyeceğim. 1, 3 daha 4. 1 de eldem 5 yaptı. Sonuç olarak gerçek sonuç 553 çıkarken benim tahminim ise 540 çıktı. Peki arasındaki fark ne kadarmış? Bir bulalım hemen. Gerçek sonuç 553. Benim bulduğum sonuç tahminim 540. 3'ten 0 çıkarsa 3, 5'ten 4 çıkarsa 1, 5'ten 5 çıkarsa 0. Sonuç olarak gerçek sonuç ile tahminim arasında 13 fark çıktı. Bir diğer tahmin stratejimize geçelim. Çocuklar burada ise sayı çiftlerini kullanacağız. Sayı çiftini nasıl kullanacağız? Toplama işlemindeki bu toplananların bir tanesini parçalayacağız ve diğer sayının aynısını yazacağız. Yani şu şekilde 72'yi 40 ve 32 şeklinde iki parçaya ayıracağız. Yukarıda da bir tane 40 vardı. Çünkü burada sayı çifti elde etmemiz gerekiyor. İki tane 40 elde edeceğim ben burada. 72'yi 2'ye ayıracağım. Bu iki parçadaki sayının biri yukarıdaki sayının aynısı olması gerekiyor. Sayı çiftinden kastettiğimiz bu aslında. Burada şunu yapacağım. Bu sayı çiftini topluyorum. 40 40 daha 80 yapar. Şimdi de 80 ile 32'yi toplayacağım. 80 ile 32'yi toplarsam kaç yapar? Hemen yapalım. 0, 2 daha 2, 8, 8'in üzerine 3 eklersem 9, 10, 11. Sonuç olarak burada 112 sayısına ulaşmış oluruz. Peki gerçek sonuca bakalım. 0, 2 daha 2, 4, 7 daha 7'nin üzerine 4 ekleyelim hemen. 8, 9, 10, 11.
Gördüğünüz gibi gerçek sonucum ile tahminim aynı çıktı. Aynısını burada da yapalım. Ne yapıyordu? Sayı çifti oluşturacağız. Yani buradaki 65 artı 50 sayısının bu 65'i 15 artı 50 şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. 15, 50 daha 65 olur. Bir de 50 burada var. Sonuç olarak bu 2 50 zaten 100 yapmıyor mu? Evet, 100 yapıyor. 100, 15 daha 115 yapar. Peki gerçek sonuç kaçmış? 5, 0 daha 5. 6'nın üzerine 5 ekleyelim. 7, 8, 9, 10, 11. Sonuç olarak gerçek sonuç ile tahminim aynı çıktı. Çocuklar tekrar ediyorum. Sayı çiftlerinde şunu yapacağız. Alttaki sayının, bu örnekteki 65 artı 50 sayısının bu 65'i 50 artı 15 şeklinde yazmam gerekiyor. Çünkü bir tane daha 50 ortaya çıkartmam gerekiyor ki bu iki 50'nin toplamı daha kolay olsun. İki tane 50 oluştu son durumda. Çünkü 65'i 50 artı 15 şeklinde yazdım. Bu iki 50'yi zihinden topladım. 2 50 zaten 100 yapar. Bir de 15 var burada. 100 ile 15'i toplamak çok basit. 100'ün üzerine 15 eklersem 115 yapar deyip direkt yazdım. Çocuklar, tahmin stratejilerimiz bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.